Aga öncelikle YouTube'dan izleyenler selamünaleyküm.
Abi-
Ee, abone olsanız ee, Enes Batur'u geçeceğiz. Hadi be yapmayın be.
Sinek böcek giriyor.
O zaman bir Instagram'a bakıyorum, sonra Meto Meto izliyorum, sonra ee, neydi lan?
Ne oynuyoruz bugün?
Çocuğun adı diyordum. Testo'nun videosunu izliyorum, hadi bakalım. Bugün ne oynuyor? Bugün Survivor, bak forma giydim mi? Göt.
Hayır, başka öncesinde bir şey yapacak mıyız?
Hayır, sonra Prisoners oynayacağız.
Okay.
Göt.
Güzelmiş la bugünün planı.
Bugün, bugün sağlam hocam. Evet arkadaşlar, Kangal ekibine girdikten sonra yapmanız gerekenleri bugün ee, story attım zaten. Veriyorum. Bu kadar. Ee, ben şunu söylüyorum.
Aynen
Bence bundan sonra ekibi aldığımız ki kişileri yayın açtırmayalım. Sabah bir bakıyorum bizim ekipten yirmi kişi yayında amına koyayım. Ama en çok siz kazanacaksınız ya.
Aynen öyle, katılıyorum
Apokalipsler açıkla.
Ee, O B S'i sileyim mi ben?
Ay yok oğlum sen amına koyayım. Silmesi gereken silmesi gereken bazı insanlar var da şu an konuşmuyorlar.
Yeter ama Apo
Boş ver Apo.
Belli belli.
Barış yeter belli.
Neyse ben bir şey demiyorum yani. Ben bu turşunun editlerini niye izliyorum?
Kapa çeneni otur bizi
K C P K C P gelince tarih olacaksın Ero.
var Aslan,
Dostum K C P varken biz zaten tarih yazıyorduk. Tarih olmamızı gerektiren bir faktörü olmuyor yani şu an.
Aynen, Bir hafta, bir haftaya bırakır zaten.
Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim yani. Biz bu piyasada kendine müstenden önce vardık. Abimiz sağ olsun bizi bir yerlere getirdi. Biz de onu bir yerlere getirmişizdir. Ama biz tarih olmayız dostum. Tarih yazmaya devam ederiz. Unutma. Umut hadi edit çıktı sana lan, yaparsın amına koyayım. Güzeldi bu arada. Bunların hepsi kurgu. Bu adam chat'e bilerek gelip bunu yazdı. Bunların hepsi kurgu. Açıklıyoruz. Bu kadar. Yani on dört Chat'te ben onu gördüm bak farkındaysanız.
ne kadar ödedin?
Olay bu abi. Bu ne? Anan. Ya bu ne ya?
I am Jose Mourinho. Jose Mourinho.
Asiktir. Beyler bu adam harbi ben ya. Rami ilk defa senle ben birleşip yakışıklı olmuşuz lan.
Abi sakallarımız birleşmiş, tatlı olmuş o.
Değil mi? Güzel olmuşuz.
Kanka sana göre bu mı?
ama saçımız yine yok, fark ettin mi?
Yakışıklı ya, bu güzel olmuş ser.
Saçımız yok ama yine.
Evet saç yok yine ya.
Ya Kadir'in tipe bak, K F'ye bak, Adil'e bak, Emir'e bak, Niyazi'ye bak.
Bak,
Niyazi
Mami'nin duruş, Mami'nin duruş herhangi, herhangi bir adam değil mi?
Kanka.
<laughs> Max
<laughs> Sana sadece şunu söyleyeceğim. Bone'nin önündeki yemeği bil.
Kanka Penne Arabiyata değil mi bu?
Evet, bu fotoğraf sabah saat kaçta çekildi biliyor musun?
Kaçta?
Yedi buçukta çekildi bu fotoğraf.
Oğlum sen salak mısın Bone?
Ben or-
Bak arkadaşlar kahvaltı yapıyor amına koyayım.
Ben orada ben orada utandım, hiçbir şey almadım.
Niye?
Lan yedi buçuk değildi ya.
Malım ben. Mal, Malmışım ya. Neyse.
Çako misin sen? Adil?
Düşündüm de malmışım ben.
He tamam.
Hemen düşmüş.
Utanmış oğlum.
Bu ne ya? F E T Ö direkt. Direkt yani hani direkt yani amına koyayım hani.
İnsalog, insalog FETÖ.
Harbiden. Bunu bak direkt tekte bildik yani. Bu ne hocam?
ChatGPT gerçekten öğrendiği şeyleri mi sana sıralı anlatıyor diye düşünüyorsun?
Evet.
Sen malsın o zaman. Git bir
Aa! Aa! Kafe yüzünden bilim konuşamıyoruz abicim. Harbiden konuşamıyoruz.
Harbi.
Abi ben çocuğa anlatmaya çalıştım, anlamadın abi.
Hayır abi sen hakaret ettin orada adama.
Kral.
Asiktir, asiktir. Asiktir. Bu ne ya?
Ben başka marka istiyorum ama.
Onu da yapacağız inşallah.
Derken hani markası söyleyeyim yoksa.
Oğlum bu ne ya? Erkeklere yakışan dört şey mi? Bir sigara. Gidiyor mu sigara? Saat. Araba. E amına koyayım üç demişiz.
üçte sıfır. üçte sıfır.
Aa, sigara da içiyorsun ha.
dörtte sıfır bende abi. Sende kaç?
Ne izledik amına koyayım ya. Bu ne abi?
Alem, eğitim yok her gece alem. İstersen ara, kızım gözlerim kara.
Aa,
Valla sen de hastasın bana. Bankada bol sıfırlı hanem var, biler ister her gün para.
Vay be.
İlk editim hayırlı olsun.
Vay be.
Sonunda yine emote attı.
Aldım marka, bakmıyorum faturasına. Adı Katarina, verdim
Kızlar bu çocuk Türk bu arada, onu söyleyelim.
arasına. Dedi lütfen tekrar gel ara sıra. Güzel mi güzel onun
Ya.
Ayrı bir seviye ya. Harbi. Harbi ayrı bir seviye ya. Bu ne?
Harbi böyleydi kanka, susmadı ya. Bu ne? Eray Can Özkenar G T A altı kapak fotoğrafı için saçını tekrardan pembeye boyayacak. Ya bunu niye söylediniz amına koyayım?
Kapakta sen mi varsın?
Anlaşma yaptık G T A ile. Influencer'ı ben oldum G T A'nın. O kadar playlist'in hatırı olması lazımdı amına koyayım. Kim olacaktı başka? Enes Batur mu? Allah Allah. Ayıptır ya.
Ashley ona bakma, mənə bax. Ashley mənə bax dedi.
Bu ne ya? Bu deli ne yapıyor? Bak yine gözüme çarptı bu. A
Oo.
Oo.
Yok lan.
Kapanmış hocam.
Insta kapandı.
Abi çok kısa olmuş ya. Ses telleri burada gitti hocam. Bak hala bir <clears throat> bir hafif çatallaşma var hala, farkında mısınız?
Bu kadar ya.
Ben anlamadım. Neye patlamışım acaba bu kadar ya?
Genç kızların gözdesi Mert Yazıcıoğlu böyle dalıyor suya.
Barış telefonun parasını ver.
Barış bu TikTok'taki shitpost elemanlar var ya böyle. Barış harbiden o ya.
Kanka be, beni keşfetseler ya ray yedim büyük
Vallahi billahi bak.
Mugo. Mugo.
Eray'ın en iyisi olduğunu bir gün böyle okuyamadım ki amına koyayım ya.
Harbi kör.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yaşadığını sanıyorsun. Cehennemde yaşıyorsun ve o cehennemde öleceksin.
hadi, hadi Çabuk. Bak orada bir polis var.
İşte B B L'den ayrılma olayım buydu hocam.
Sen de diğerleri gibisin.
Çağıracağım. Polis!
Kaç yıllık edit bu, nereden geldi amına koyayım ya?
Koç yiğidim Bahadır'ım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Koç yiğidim Bahadır.
Ne en alttaki ya?
Ben anlamadım ki abicim. Vallahi ben anlamadım ya. Bu ne yapıyor? Mal mısınız oğlum siz? Neye güldünüz bu kadar?
Komik şüpheli.
Harbiden Hobbit amına koyayım bak. Harbiden. Ya bu yine niye akım oldu baba bak. Hani bu. Niye böyle oldu ya?
Bunu geçen Twitter'da gördüm. Ünlü olmuşsun
Ya bir de bir şey su bana kızıyor bu video yüzünden. Ben onu da anlamadım. Diyorum ha şimdi iki bin on dokuzda yani yoktun ki sen, ben nereden?
Kanka, Bak.
Allah Allah. Görkem sen niye bunu her şeye atıyorsun dostum? Var mısın?
<laughs> Anlos yazıyor bir de.
Ben artık Türk sınıflarında bir Suriyeli bile görmek istemiyorum. Tamam.
Helal olsun ya.
Eyvallah.
Ben artık Türk sınıflarında bir Suriyeli bile görmek istemiyorum.
Olay budur abi. Olay budur. Olay.
Sonra kafile yapabilirsiniz.
Ayıp ya. Uzun zamandır Ali X Mert dedi izlemiyorduk amına koyayım.
Discord mu gidiyor ya?
Oğlum şu Discord.
Alo.
Alo.
Oğlum bayağıdır Ali, ben az önce Ali X ben editimi izledim.
Evet oğlum. Oğlum bir tane ruh hastası var. E, aşağıda toplanın burası o şey gidiyor bak. Arkadaşlar. Alo.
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 Geldiniz değil mi?
Ekran.
Bir tane ruh hastası var benim kanalda. Adam videoların altına gelip, shortsların altına gelip sürekli olarak ne yazıyor biliyor musunuz?
Ekran.
Alex Mert'e selamlar.
Evet.
Bakayım bunu yazmışım mesela.
Aleykümselam kardeşim benim.
Bak her video ama istisnasız bak. Bunu yazmamış lan. Yalan mı oldu amına koyayım?
Ali X Mert'ten selamlar chat.
Ya? Nerede abi o manyak?
Eray videolara yazıyor. Shorts'a değil.
Ha videolar mı yazıyor?
Videolara yazıyor çocuk.
Dur bir dakika.
Videolara bak.
Abi burada da çok yorum var ama ya. Yok oğlum videoda sen yoksun amına koyayım. Oralara falan yazıyor ya. YouTube'a da selam. Mesela buna yüz otuz iki yorum var. Bunda var mıdır acaba? He bak bu. Oğlum bu oğlum bu çocuk manyak amına koyayım bu. Bak.
Nick'e bak.
Gri madde. Bak geliyor tamam mı? Bak bu manyak bu rahatsız. Bak şimdi buna girelim. Arkadaşlar bunda iki yüz on sekiz yorum var. Bak yine yazmıştır kesin bak. Nerede o?
C T R L F'yle baksana direkt.
Orada çıkmıyor değil mi orada ha? Ali.
En alta kadar in.
Kaydıramayız.
En alta in yorumlarda.
En alta in ondan sonra ara.
En alta in öyle ara.
Yorumlara.
Hayır hayır. Komple aşağı kaydır yorumları. Mouse'un orta tuşuna bas.
Oha!
Öyle değil oğlum, nereye kaydırıyorsun amına koyayım?
Ha,
Oha! Üste miydi? E, varmış. Burada yazmıştır o ibne ya.
Tamam şu an yaz C T R L F'yle yaz tekrar.
Gri madde diye arasana direkt.
Yazmamış lan.
Yokmuş.
O zaman ben yalan söylüyorum.
Sen bence Kafa, sen kafada bir
Ben, ben kafada ben kafada kurmuşum arkadaşlar. Ben yalancıyım.
Evet, okey. Ali X Mert'ten selamlar.
Ama yani siz beni anladınız değil mi chat? YouTube'dan izleyenler hoş geldin. Bak bek bir, bir bekleyeyim mi? Son bir daha bir bakayım mı?
Aynen aynen.
Kanka şu, bu konuyu kapatalım mı sen?
Aa! Ah!
Be.
Bak. Bak yine yazmış bak.
Video ne? Video ne? Video ne?
Ee, Guzguzdak.
Eray.
Bak.
Direkt atlıma baksana.
Gönder hocam. Al bak yalan söyle. Bak rahatsız oğlum bu çocuk. Vallahi rahatsız bak.
Daha aşağı iniyor biliyor musun? İniyor bayağı.
Bak hepsini yazıyormuş yani. Bir tane manyak var şimdi size.
Oğlum ben Fall Guys'ta ben yokum amına.
Bak şimdi siz, bir tane daha manyak açacağım şimdi size.
On yorum ne?
Bu adama hala cevap vermedim. Ne zaman vereceğimi de bilmiyorum bu arada. Hazır hissetmiyorum kendime. Açıyorum, hazır mısınız? Bekle bir. Kapat şunu bir. Al bunu ekrana. Bak.
Adama bir hayırlı geceler bir şey yaz lan bugün.
Bak.
Her gün ama.
yirmi, iki bin yirmi birden beri adam her gün yazıyor.
Oha.
Yani aralıklı yazıyor bazen işte böyle. Hala bak bir yere vermişim cevap.
Arada
Bak iki bin yirmi birde cevap vermişim. Devam etmiş yine. Bir cevap da vermiyor bu arada. Geri cevap da vermiyor. Rahatsız bak. Böyle gidiyor.
Eray,
Bak böyle gidiyor. Ne zaman yazmış en son? on bir Ağustos'ta yazmış.
Cevap.
Son yazsın bir daha.
Cevap versene.
Son yazsın bir daha cevap vereceğim ona.
Aa bir dakika.
Hayırlı geceler atsana bir anda şok olsun.
Bugün değil, bugün değil, bugün değil. Yarın yap.
Tamam. Ya, yarın yapalım abi.
İlk mesajı da on beş Ağustos'ta atmışsın.
Eray selamlar.
İkinci mesajı da on beş Ağustos'ta atmış ol.
Tamam abi.
Ali X Mert'e selamlar.
Nerede manyak var bizi harbiden şey yapıyor ya.
Hayır sonunda bir de nokta koyuyor. Ali X Mert'e selamlar nokta.
Manyak mıdır nedir ya?
Bastığım yer cam kırıkları, almam önlem.
Bayağı bir yanar sönmez bu.
O ne? Bir şey söyleyeyim mi? Bizim ekipte çok derin bir eleman var bence. Bak bu ben değilim harbiden. Ben olsam sana söylerdim.
Kızdırıyor.
Tamam.
Haftalık olarak birilerinin ayağını kaydırmaya çalışıyor. Mesela Ebo'nun aklı olayı olsun. Sonra senin olayların olsun. Bir arada Hobbit'e sarmışlardı. Bizim ekipte bir olay var beyler. Birisi dışarıya bilgi sızdırıyor ya da bir şey var. Şu an Bone'yi bitirme projesi başlamış yine. Ben onu fark ettim.
Tamam,
Mesela bu hep bu hep Aktulardan, Furkanlardan falan çıkıyor bak bu.
Ee, alo.
Ya ben ayarladım. Aktu'yla Furkan'ı vurduracağım.
Tamam. Eray fırsat bu fırsat mini kovalım işte amına.
Hayır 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 ben hiçbir şey yok. Ben, ben
Mini, mini suç atalım kanka. Minik de muhtemelen.
Pardon minik.
Bu arada siz olayı biliyor musunuz arkadaşlar? Minik Discord'unu çalmış. Bizim ekip bir geri zekalı.
Hayır bu arada Discord'un açığı mafya çok rahat katılıyorum. Uyurken e, Dızcı bana bir link attı, onu indirdim. Ondan sonra oldu her şey.
Siktir git bak seni. Bak beni
Oğlum siz toplu mal mısınız böyle ekip olarak?
Oğlum yazmayın şunu, yazmayın Ali X.
Eray bir şey diyeceğim.
Ha.
Benim izleyicilere mesaj atmış minik elli dolar veriyorum diye. Millet geliyor bana diyor ki linke tıkladım elli dolarım nerede?
Adam bilmiyor ki bilgisayarı, adamın bilgisayarı gitti.
Kanka minik çarı çaldırdı.
O zaman-
Mafik gruplara şey yazıyor. Size de sıra gelecek.
Kafayı yersin ya.
Minik o zaman elli dolar çekiliş yapsın bugün.
Bu ne ya?
Kanka.
Minik yemini alsana abi.
Amına koyayım her gün zaten olaylı yayın donuyor, dönüyor, donuyor ne ya? Her gün bir şey oluyor ya. Bu video kahve uyudu bak ha. Bu ne?
Bugün yine arayın.
Rami'de bir şeyler vardı harbiden. Yarın bir gün çıkar ortaya, dur ya. Vallahi billahi. Bu ne lan?
Bence
yirmi bir yaşında oldum bir Escobar sanki paraları koyacak yer bulamıyor. Hako yeni nesil Escobar.
Ha, bir şey diyeceğim. Ee, bu ne?
Bu ne ya?
Efendim?
Senle biz borç Rahmi'ye beş yüz beş yüz borçluyuz ya. Ben beş yüzü verdim. beş yüz sen vereceksin. Ee, senden süpürge istiyormuş.
Bu ne?
Süpürge istiyormuş.
En büyük on.
Bak bir anda adil editleri dönmeye başladı.
En büyük
Instagram'da.
Vallahi planlı değil.
Kapattım.
Çok büyük.
Tabii oğlum.
Bu ne ya?
Rahmi süpürgeni seç, at Bone'ye.
Tamam.
Sonuç yine aynı. Kral Eray Fenerbahçe'yi kaybe... Ya sanki ben amına koyayım oraya gidip ben kaybettiriyormuşum gibi bir algı var ya.
Maçlara gitmesene ya.
Gideceğim abi.
Ha, gitme vallahi.
Yo, gideceğim.
Fenerler. Vallahi Fenerler.
Eray.
Efendim.
Eray. Gideceksen de lütfen altıncı hafta harici maçlara gider misin?
altıncı hafta Fenerbahçe Galatasaray maçına gideceğim.
Lütfen ona ona gitme.
Bu ne? <laughs> Gideceğim abi.
Bana sana bize.
Bana sana bize. Oğlum Gökhan abi ne yaptınız amına koyayım?
Gökhan abla.
Araba nerede ki? <laughs> Arabadan glossuma gitti.
Neyi, neyi açıklayacağız mı? Ne? Neyi açıklayacağız?
Bana aşık olduğunu.
Evet.
Çok acıktı ya.
Ya siktir git, sen gerizekalı mısın oğlum ya? Niye attın bunu ya? Allah Allah. Ne ya?
Bu inadıyla uğraşacağım ha. Soruşturmayla uğraşırım daha iyi. İki tane şahit ayarla. Bunları da ortadan kaldır.
Bugün oynayacağız. Bugün var var. Bugün var.
Prison Life var mı bugün?
Prison Life mı var?
Prison Life'de Prisoners oğlum.
Tamam. E, indireyim onu ben. Hangi oyun? Atın bana bir özelden.
Oğlum şu fotoğraf ne ya? Kaldır kim o etiketle?
Atıyorum hadi.
Dur, Ayberk Baba'nın kilo vermesi ve iştah kapanması üzerine Burdur'un kıtlık duruma noktası kıtlık duruma noktasına mı geldi? Helal. Güzel haber.
Çok iyi.
Oğlum şu hesabı engellesene seni etiketleyen.
Bunu mu?
Ha.
Evet, banlayayım bunu direkt.
Sıvacı ne aptal bir insansın sen ya.
Mal.
Harbiden.
Mal. Engel böyle direkt engel.
Chatlerde dolaşan bir insansın ya amına koyayım.
Ma bazıları dozunu bilmiyor ki amına koyayım. Mal oldukları için yani yakalayamıyorlar büyük ihtimalle.
Salak.
Bunlara baktık galiba lan biz. Ananı sikeyim. Ayberk lan.
Çalışmaya bak.
Oğlum bizim ekip ne oldu? Yayıncılıktan kazanmıyor mu amına koyayım artık? Bone falan taksiye çıkıyor. O zaman son kapanış bu.
Kolay gelsin ustacığım. Sağ olasın. Eskiden de alçıyı böyle elle mi karıştırırdınız?
Yok canım.